Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir canlarım benim. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Ünlü oyuncu Hande Erçel, Sen Çal Kapımı isimli dizide sergilediği başarılı performans ile göz doldurdu. Kerem Bürsin ile yaşadığı aşkla da gündemde olan oyuncu ayrıca reklam anlaşmalarıyla da magazin gündemine gelmiştir arkadaşlar. Hande Erçel son dönemde ise koronavirüse yakalandığını ortaya çıkmasıyla hayranlarının bir hayli üzüntüye sevk etti arkadaşlar. Oyuncu hastalıktan kurtulduktan sonra da kameraları tarafından görüntülendi. Oyuncu Covid atlattım arkadaşlar, zor bir süreçti. Gerçekten zor bir hastalıkmış. Geçiren herkes geçmiş olsun diye konuştu. Hande Erçel yine maske takmayı ve mesafe durmayı ihmal etmiyor. Oyuncu herkesin de kendisine dikkat etmesi tavsiyesinde bulundu. Güzel oyuncu. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.